Teşekkür ediyoruz. Sayın Rektörüm, kıymetli Hazirun. Şimdi üniversitemizin vizyonunu ve iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş akademik yılı boyunca gerçekleştirdiğimiz anlamlı faaliyetleri yansıtan, bir yılın emeğini, heyecanını ve gururunu taşıyan kısa tanıtım filmimizi dikkatlerinize arz ederim.
Yıl daha geçti. Ama bu sadece bir takvim yaprağının daha düşmesi değildi. Bu, hayallerin filizlendiği, emeklerin karşılık bulduğu ve sessiz koridorların anılarla dolduğu bir yıldı. Antalya Bilim Üniversitesi'nin kalbinde birlikte öğrendik, birlikte büyüdük. Sadece derslerde değil, hayatın ta kendisinde sınavlar verdik. Bazen kağıt üstünde, bazen kalbimizde.
Konferans salonlarında yankılanan fikirler, kampüs çimlerinde atılan kahkahalar, projelerde dökülen ter ve gecenin sessizliğinde edilen hayaller. Hepsi bu yılın sessiz tanıkları oldu. Kameralar sadece görüntüleri değil, anlamları da kaydetti. Çünkü bu yıl bir neslin daha ben hazırım dediği yıldı. Bugün bu tören bir son değil, büyük bir başlangıç. Çünkü bizler Antalya Bilim'de sadece mezun olmadık. Yarına inanan insanlar olduk. Bilimin ışığında yeni ufuklara.
Efendim şimdi iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş akademik yılı mezuniyet törenimizin açılış konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Fakülte Dekanı Profesör Doktor Sayın Ahmet Nizamettin Aktay'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Rektörüm, Sayın Rektör Yardımcım, çok değerli dekanlarım, değerli öğretim üyesi arkadaşlarım, üniversitemizin çok değerli yöneticileri, öğrencilerimizin büyükleri, kardeşleri, yakınları ve sevgili öğrencilerimiz. Hepiniz bu törenimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şeref verdiniz. Bugün bizim bayramımız. Biz dört yıl boyunca bize emanet ettiğiniz gençlerimizin bugün mahsulünü alıyoruz. Onları mezun ederek hayata gönderiyoruz.
Dört yıl içerisinde öğrencilerimizi bize geldiklerinden çok daha fazla donanımlı olarak hazırladık ve hayata yol etmeye çalışıyoruz. Sevgili öğrencilerimiz, burada çok şey öğrendiniz. Ancak artık hayatı öğreneceksiniz. Çalışma hayatını öğreneceksiniz. Hayat kavgasını öğreneceksiniz. Biz sizlere hukukun ne olduğunu, ilkeleri, idealleri, etik kuralları ve temel bilgileri karşılaştırmalı olarak vermeye çalıştık. Sizler aldığınız bu temel değerler ve bilgileri hayata uygulayacaksınız. Burada aldıklarınızı hayata ve toplumunuza uygularken asla ilke ve ideallerinizden vazgeçmeyiniz. İlke ve ideallerinizden saparsanız belki çok kazanan ama insani değerlerden uzaklaşmış bireyler haline dönüşürsünüz. Biz bunu istemiyoruz. Biz içinden yetiştiğiniz topluma, kendisini yetiştiren toplumuna borçlu olduğu bilincini yitirmeyen genç meslektaşlarımızı istiyoruz. Sizler çok iyi bir eğitim aldınız. Sizler artık toplumun kanaat önderlerisiniz. Girdiğiniz her yerde sözü önemsenen, dinlenen kimliklersiniz. Şu anda sizler dünyada olan biten her şeyi algılayabilecek, anlayabilecek, doğru ve yanlışını seçebilecek birikimde kimselersiniz. Hiç kimsenin sizi yönlendirmesine artık gerek yoktur. Sizin aklınızın ve bilimin dışında bir öndere, bir lidere de ihtiyacınız yoktur. Her şeyi akıl süzgecinden geçirip doğruyu bulabilecek yetenektesiniz. Hayatta hiçbir şey durağan değildir. Her şey sürekli yenilenir. Sizler de kendinizi sürekli yenileyin. Heraklit'in dediği gibi aynı suda iki kere yıkanamazsınız. Durursanız düşersiniz. Yarına ilişkin umutlarınızı asla kaybetmeyin. Her gün yeniden doğar, her gün yeni bir umudun habercisidir. Hayatınızı sürekli güzelleştirmeye çalışın. Böylelikle hem siz kazanırsınız hem de çevreniz ve insanlar kazanır.
Halil Cibran'ın dediği gibi, güzellik bilgelerin dinidir. Tarih ne yazık ki çoğu zaman iyi ve kötünün, güzel ile çirkinin, ahlaklı ile ahlaksızın kavgasına tanıklık etmiştir. En soylu ilkeler, en soylu ilkeleri dile getirenlerin de çoğu zaman bu ilkeleri kendileri için uygulamaktan kaçındıkları görülür. Bu çok etik dışı bir davranıştır. Ancak unutulmayanlar ve minnetle hatırlananlar her zaman soylu ilkeler uğruna mücadele edip onları savunan ve uygulamaya çalışanlardır. Evrensel ahlak herkes içindir. Sadece bir grup, bir cemaat ya da topluluk için oluşturulmuş, kutsallaştırılmış değerlere insanlık, değerler insanlık idealini temsil edemez. Çoğu zaman haksızlıklarla, adaletsizliklerle, sizi ikna etmeyen davranış ve işlemlerle karşılaşacaksınız. Asla geri durmayın. Haksızlıkların, adaletsizliklerin, eşitsizliklerin üzerine gidin. Erdemli insanlar, haksızlıklara karşı duranlar, öfkelenenlerdir. Öfkelerini haksızlık yapanlara ve erdeme aykırı davrananlara gösterecek şekilde haykırmalısınız. Hayatınız boyunca bilimin yolundan ayrılmayın. Bilim yegane doğru yol göstericidir. Büyük Türk Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi asla bilimden sapmayın. Hatta Atatürk şöyle ifade ediyor: benim söylediklerim bilimle çelişirse bilimi seçin. Böylelikle gerçek erdemliliğin ne olduğunu bizlere tekrar hatırlatıyor Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Son söz olarak sizlere verilen emekleri boşa çıkarmayacağınıza, Toplumumuza sorumluluğunuzu yerine getireceğinize, buna ilişkin her türlü çabayı göstereceğinize inancımız tamdır diyorum. Yolunuz, bahtınız açık olsun. Yaşamınızın bundan sonraki dönemi sizler için mutlulukla, sağlıkla, başarıyla, insanlığa hizmetle geçsin. Asla geriye bakmayın, hep ileriye bakın. Sizler ileriye baktıkça Türk toplumu da daima ilerleyecektir. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Değerli hitapları için Sayın Dekanımıza çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli konuklar, şimdi üniversitemizin değerli rektörü Profesör Doktor Sayın Semih Ekercin'i konuşmalarını yapmak üzere sahneye teşriflerini arz ediyorum.
Sayın Mütevelli Heyeti üyemiz, Sayın Rektör Yardımcım, Sayın Dekanım, çok değerli mesai arkadaşlarım, kıymetli ailelerimiz, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Öncelikle gurur duyduğumuz öğretim üyelerimiz, mesai arkadaşlarımızla başlamak istiyorum ben. E, Nizamettin Hocamızın başkanlığında çok emer, emek veren değerli hocalarımız için kocaman bir alkış rica ediyorum sizlerden. Sonrasında tabii ki bir baba olarak aynı zamanda e, dört yıl boyunca bize sabrettiniz, destek verdiniz. Her şey için çok teşekkür ediyoruz size de. Hayırlı olmasını diliyorum. Ve tabii ki genç mezunlarımız, e, Hukuk Fakültesi mezuniyet töreninde bir mühendisin çok fazla konuşmaması gerekiyor ama yine de içimden geldiği için paylaşayım. Adalet mülkün temelidir ifadesindeki mülk devlet anlamındadır. İşte Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu gençlerin omzunda yükselecek. Adaletten şaşmamalarını diliyorum. Tekrar hayırlı olsun, hoş geldiniz.
Kıymetli rektörümüze teşekkür ediyoruz. Kıymetli hocam, sizi bir süre daha misafir edelim. Bu yıl üniversitemize iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarında başlayan öğrencilerimizin aynı anda mezun olmaları nedeniyle her biri kendi döneminde dereceye giren bu öğrencilerimize plaketlerini ayrı ayrı takdim edeceğiz. Şimdi fakülte ve bölüm birincilerimiz Hasan Nizam ve Eda Akçay'ı plaketlerini almak üzere alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz.
Kıymetli rektörümüze teşekkür ediyoruz. Kendilerini hürmetle yerlerine uğurluyoruz efendim. Fakülte birincilerimizi sırasıyla konuşmalarını yapmak üzere bir süre daha sahnede tutacağız. Önce Hasan Nizam'ı alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Sayın Rektörüm, saygıdeğer dekanım, çok değerli hocalarım ve değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bu törende bana konuşma fırsatı veren değerli dekanımız ve saygıdeğer fakültemize çok teşekkür ederim. İlk olarak ifade etmek isterim ki, hukukçu enflasyonunun yaygın olduğu ve yaşandığı bu günlerde üniversitemizde almış olduğumuz üst düzey eğitimin hem beni hem de arkadaşlarımı birçok meslektaşımızdan ayıracağını ve ileri taşıyacağını bilmekten mutluluk duyuyorum. Hukuk fakültesini kazandığım günden itibaren bu fakülte nezdinde gerçekleştirmek istediğim en büyük hedef fakülte birincisi olarak mezun olmaktı. Ve kendimi donanımlı, bilgili, aydın bir hukukçu olarak geleceğe hazırlamaktı. Bugün bu hedefleri gerçekleştirmiş olarak burada bulunmaktan gurur ve sevinç duymaktayım. Ayrıca belirtmek isterim ki bu birinciliğin asıl mimarı her zaman beni destekleyip her koşulda yanımda olan sevgili annem ve babamdır. Fakülte yaşamımdaki Fakülte yaşamımdaki kazanma hırsımın ve başarma arzumun arkasındaki en büyük hedef bugün burada ailemi gururlandırabilmektir. Bu zorlu ve uzun yolda her anımı kolaylaştıran, en az benim kadar bu başarıya inanan ve hedeflerime ortak olan canım aileme sonsuz teşekkürü bir borç bilirim. Şükürler olsun ki bu güzel günde ailemin ve sevenlerimin karşısına verdiğim sözleri tutabilmiş olarak çıkıyorum. İlaveten bu süreçte hem mesleki bilgilerinden bolca yararlandığım hem de entelektüel bir hukukçunun nasıl olması gerektiği hususunda bana oldukça engin bilgiler ve deneyimli tecrübelerini aktaran saygıdeğer hukuk fakültesi hocalarıma da çok teşekkür ederim.
Büyük heveslerle başladığım bu hukuk yolunda saygıdeğer hocalarımla tanışmak bizim için hem bir ayrıcalık hem de büyük bir şanstı. Konuşmamda değinmek istediğim son husus ise şudur ki, genç bir hukukçu olarak bu fakültede içselleştirdiğim her türlü kazanımı, meslek hayatımın sonuna kadar daha da geliştirmek adına elimden gelen her şeyi yapacağım. Umuyorum ki hepimiz hukuk nosyonumuz çerçevesinde meslek hayatımızda oldukça ihtiyaç duyulan adalet, eşitlik ve dürüstlük ilkelerine sadık kalarak gerekli güveni sağlayabileceğiz. Bizler yalnızca üniversite mezunu değil, aynı zamanda bu ülkenin geleceğine yön verebilecek nitelikte yetiştirilmiş, donanımlı ve aydın gençleriz. Bundan sonraki hayatımızda da hukuk devletinin gereklerini, anayasanın üstünlüğünü ve insan haklarına olan bağlılığı koruyarak her durumda bunları gözetmek ve korumakla yükümlüyüz. Konuşmamı Büyük İskender'in güzel bir sözüyle bitirmek istiyorum. Korkunu fethet, sana söz veriyorum dünyayı fethedeceksin.
Hasan Nizam'a konuşması için çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de diğer birincimiz Eda Akçay'ı konuşması için kürsüye davet edelim.
<clears throat> Sayın Rektörüm, Sayın Dekanım, değerli hocalarım, sevgili ailem, kıymetli arkadaşlarım ve bu anlamlı günü bizimle paylaşan tüm misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada Hukuk Fakültesinden bölüm birincisi olarak mezun olmanın gururunu ve heyecanını yaşıyorum. İnanıyorum ki bu kürsüde olmak yalnızca bireysel bir başarının değil, ailemin, hocalarımın ve arkadaşlarımın desteğinin, sabrının ve inancının da bir sonucudur. Öncelikle en büyük teşekkürüm aileme. Yanımda oldukları, beni her koşulda sevdikleri, vazgeçmeye yaklaştığım anlarda bile elimden tuttukları için. Annem, babam, ablalarım, sizin, sizin sevginiz ve desteğiniz olmasaydı bugün burada bu başarıyı konuşuyor olmazdım. Beni ben yapan tüm değerlerin temelini siz attınız. Sizi gururlandırabilmek bana verilmiş en güzel hediye oldu. Değerli hocalarım, bizlere sadece ders anlatmadınız. Aynı zamanda adaletin vicdanla nasıl yoğrulması gerektiğini, hukukun sadece ezberlemekten ibaret olmadığını, insana ve topluma dokunarak yaşamak olduğunu gösterdiniz. Mesleğimizin kıymetini, topluma karşı sorumluluklarımızı öğrettiniz. Hakkı yenenin hakkını teslim etmenin kutsallığının bilincinde bir hukukçu olarak yetişmemde katkısı bulunan bütün hocalarıma minnetimi dile getirmek isterim. Her birinizin emeği hayat boyu içimde taşıyacağım bir pusula oldu.
Sevgili arkadaşlarım, sınav gecelerinin, sabahlamaların, kahkahaların, gözyaşlarının tanıklarısınız. Bu zorlu yolculukta hep beraber yürüdük. Birlikte öğrendik, ağladık, güldük, birbirimize omuz olduk. Hepinizin ayrı bir yeri var kalbimde. Bu mesleği seçerken yalnızca bir ünvan, bir meslek sahibi olmayı değil, adaletin, hakkın, hukukun savunucusu olmayı ilke edindik. Mustafa Kemal Atatürk'ün adalet gücü bağımsız olmayan bir milletin devlet halinde varlığı kabul olunmaz sözleri yolumuza hep ışık oldu. İşte bizler de bu sözün izinden giderek hukukun üstünlüğünü, yargının bağımsızlığını, adaletin tarafsızlığını korumayı meslek hayatımızın en temel sorumluluğu olarak görüyoruz. Ve söz veriyoruz, hangi görevde olursak olalım. Atatürk'ün ilke ve inkılaplarının laik, demokratik, sosyal hukuk devleti anlayışının yılmaz savunucuları olacağız. Bugün bu kürsüde bir dönemin kapanışına hep beraber tanıklık ederken geleceğe dair umutlarım var. Mesleğime adım atarken sadece bilgiyle değil, vicdanla hareket etmeyi, hakkın savunucusu olmayı, adaleti her menfaatin üstünde tutmayı kendime ilke edindim. Yüce Türk milletinin hukuk ve devlet geleneğinde önemli bir yere sahip olan, rektörümün de dediği gibi adalet mülkün temelidir ifadesinin ışığında adaletin devletin en önemli yapı taşı olduğunu bilerek bu yola çıkıyorum. Her binanın sağlam durmasının yolu temelinin sağlam olmasından geçtiği gibi bir devletin, bir toplumun ayakta kalabilmesi de adaletin varlığıyla mümkündür. Biliyorum ki yolumuz uzun, sorumluluğumuz ise ağır. Ama içimdeki inanç ve bu kürsüye gelene kadar yaşadığım her an bana gücümü hatırlatıyor. Son olarak bu an bir hayalin gerçekleştiği, emeğin taçlandığı bir an ve asıl mücadele şimdi başlıyor. Umuyorum ki hepimiz bu mesleği onurla, doğrulukla ve adalet duygusuyla sürdüreceğiz. Bana bu gururu yaşatan herkese sonsuz teşekkürler. İyi ki varsınız ve iyi ki buradayız. Hepinize teşekkür ederim.
Sevgili Eda'ya da teşekkür ediyoruz. Her iki birincimizi de tekrar tebrik ederek alkışlarla yerlerine uğurlayalım. Şimdi fakülte ve bölüm ikincilerimiz Sinem Sezek ve Buğra Kocaoğlu'nu plaketlerini almak üzere alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Plaket takdimi için dekanımız Profesör Doktor Ahmet Nizamettin Aktay'ı sahneye davet ediyorum.
Kıymetli dekanımıza tekrar çok teşekkür ediyoruz. Kendilerini yerlerine uğurluyoruz efendim. Şimdi fakülte ve bölüm üçüncülerimiz Perçin Şimşek ve Kübra Sağlam'ı plaketlerini almak üzere alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Plaket takdimi için Kamu Hukuku Bölüm Başkanı Profesör Doktor Yusuf Örnek'i de sahneye davet ediyoruz. Evet efendim, programımıza devam edeceğiz ama öncesinde şimdiye kadar plaket alan birinci, ikinci ve üçüncü mezunlarımızı ve ailelerini ben alkışlarınızla sahneye davet etmek istiyorum. Kıymetli rektörümüz ve dekan hocamızı da güçlü alkışlarınızla tekrar sahneye davet ediyorum efendim.
Bu güzel anı ölümsüzleştirmek için fotoğraf çekimimiz gerçekleşecek. Sevgili birincimiz Eda Akça, seni de sahneye davet ediyoruz. Kocaman alkışlarınızla efendim.